Evde kal Azerbaycan, birlikten güç doğar. Azerbaycan Devleti'nin koronavirüs pandemisiyle ilgili olarak almış olduğu kararları takdirle karşılıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in belirlediği önleyici tedbirler salgının Azerbaycan'da yayılmasını önlemeye amaçlıyor ve olumlu neticeler veriyor. Ayrıca dünyada enfeksiyon riski yüksek, bu tür hastalıklarla mücadelenin yolu erken tedbir almak ve bu tedbirleri tavizsiz uygulamaktır. Azerbaycan da bunu en iyi şekilde yapmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadelerinde Azerbaycan'ın bütün kaynaklarının koronavirüsle ilgili mücadeleye ayrıldığını, titizlikle ve tutarlı bir şekilde bu mücadelenin devam ettiğini ifade etmektedirler. Ve bu mücadeleyle bağlı olarak derhal Bakanlar Kurulu'nun altında bir koordinasyon merkezi kurulmuş. Yine sınırların kapatılması ve yurt dışındaki 20 binin üzerindeki Azerbaycan vatandaşının Azerbaycan'a sağlıklı bir şekilde getirilmesi, test ve laboratuvar ekipmanlarının süratle temin edilmesi konusunda talimat verilmesi, 2 haftalık